Herkese merhaba. Ramazan'ın sonuna geldiğimize göre artık bir iftar hazırlayabilirim diye düşünüyorum ve hemen soğan kesmekle başlıyorum işe. Sonra tabii soğan bana hemen neden pastacı olduğumu hatırlatıyor. Bir ağlama şovları, ben soğan sevmiyorum şovları yaptıktan sonra işimize devam ediyoruz. Bugün menümüzde sucuklu kuru fasulye var, hem de fırında. Yağlı bir yiyecek olması hem de bol tuzlu sucuktan ötürü bol tuzlu ve yağlı olması sebebiyle günlerce bize şişkinlik yapacak olsa da vazgeçmiyoruz. Soğan sevmem sevmem deyip soğan dolması yapmaya girişiyorum. Ne alaka diye sormayın, ben de bilmiyorum. Ondan sonra sütlaç imza tatlılardan bir tanesidir. Bir de imza derseniz de Akkuşlar ailesinde derim. <laughs> Ondan sonra Mardin usulü bol etli, aslında kıymalı dolmayı yapmaya geçiyorum. Ben çok fazla et et sevmediğim için kıyma kullandım ama normalde etli yapılıyor Mardin'de. Osmanlı mutfağı ve Mezopotamya kültürü, ben bunun hastasıyım gerçekten. Neyse tabii bunları yaparken arkada bir de fıstık kreması yapıyordum. Şimdi geliyor, bakar mısınız renginin güzelliğine? Ondan sonra elimde kalan son yufkalarla börek yaptım. Zaten son iftarlar, artık bir daha hiç karbonhidrat yemeyeceğim gibime geliyor. Sonra o muhteşem ötesi kuru fasulye. Yani buraya geldiğimden beri herhalde hiç yapmamıştım ilk yapışımda ama muhteşem. Hatta dört senedir ilk defa yiyorum galiba kuru fasulye. Soğan dolması tabağı, pideler de kesildi. Ondan sonrasını çekmeyi unutmuşum zaten, afiyetle yedik.